2024 LGS tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan.
Hiper Zeka'dan herkese merhaba gençler. Ben Serdar Hoca. Bu videoda sizlerle geçen ders üçgenin yardımcı elemanlarından yüksekliği görmüştük. Şimdi sırada kenarortay var. Hadi hazırsanız başlayalım. Şimdi isminden de anlaşılacağı gibi kenarortay denildiği zaman bir kenarın orta noktasını karşısındaki köşeye birleştiren doğru parçasıdır diye özetleyebiliriz. Öncelikle bir üçgenimizi çizelim isterseniz. Bir üçgen çizdik. Bu üçgeni şöyle çizdik diyelim. Bu üçgene kenarlarının nasıl bölündüğüne bakalım. Bu yine köşeden bu şekilde çıkarttık diyelim arkadaşlar. Kenarortay denildiği zaman bakın dik olarak inmek zorunda değil. Önemli olan bunun ortalanması. Şöyle geldim. Göz kararı yapıyorum tabii kareli zeminde veya uzunlukları hesaplayabildiğim şekilde daha net kararlar verebilirim. Sonra geliyorum ikincisi için yine aynı şekilde köşeden çıktım. Ne yapıyorum? Burada bunların ortalanması gerekiyor. Bu şekilde ortaladım. Üçüncüsünde de yine çıktım. Karşı tarafa ortalanması gerekiyor dedim. Şöyle ortaladım. Bunları yaptığımda arkadaşlar kenar ortayın adlandırılmasını nasıl yapıyoruz? Önce onu söyleyelim. Burası A köşesi, burası B köşesi, şurası C köşesi olsun. A köşesinden indirdiğimin adı arkadaşlar V ile gösteriyoruz biz kenar ortayı ve VA diyoruz. Yani hangi köşeden çıkıyorsa onun küçük harfini alıyorsunuz. Buradaki de VB oluyor. Buradaki de güzel olmuyor. VC oluyor. Evet. Şimdi önemli bir şey söyleyeceğiz. Üçgenin yüksekliği ile alakalı kesiştiği yerin diklik merkezi olduğunu söylemiştik. Burada da kesiştiği yere biz ağırlık merkezi diyoruz. Önemli bir şey. Ağırlık merkezi arkadaşlar bir cismi astığınızda ağırlık merkezinden dengede durur. Aslında siz bunu fen bilimleri dersinde vesairede görmüşsünüzdür veya göreceksiniz. Ağırlık merkezi olduğuna göre demek ki böyle bir üçgen levha var diyelim. Bunun kenar ortaylarını çizip orta noktasından yakaladığımızda, yani G noktası dediğimiz o ağırlık merkezinden astığımızda o üçgen dengede durur anlamına geliyor. Burada yapmamız gereken bir şey daha var. Mesela ben bu kenarı iki parça ayırdığımı göstermek için bunlara birer tane çizgi çizdim. Dedim ki bunlar birbirleriyle aynı. Aynı mantıkla mesela bunların ikisi de ayrıldıysa ikisine farklı uzunluğa sahip oldukları için, ha tabii özel üçgenler olur, denk gelir. Hepsi aynı uzunluğa sahip olabilir. O ayrı mesele ama şu anda ben farklı olduğunu kabul ederek bütün kenar uzunluklarının yarıya bölerek devam ediyorum. Üçüncüsünde de farklı bir sembol, yine 3 tane çizgi çekerek gösterebiliriz. Bu ne anlama geliyor? Sorularda bunu gördüğünüz zaman aynı semboller kullanılan kenar uzunlukları birbirleriyle aynıdır. Tamam, geometride bu çok fazla kullanılır, aklınızda bulunsun. Ben mesela BC kenarına ait kenar ortayı adlandırırken ne olarak söylemiştim? BC dediğimiz şey şu alttaki.
Adlandırmayı karşı köşesine göre yapıyorsunuz. Tamam, çıktığı köşeye göre yapıyorsunuz. A'dan çıktığı için biz buna VA diyoruz. AC kenarına ait olan, yani şuraya ait olan B'den çıktığı için VB diyoruz. Buna da dolayısıyla VC dememiz gerekiyor. Şimdi AB kenarına ait yükseklik değil, kenar ortaylar çizmemizi istemiş bizden. AB kenarına ait kenar ortay diyorsa ben burayı öncelikle kaç birim olduğuna bakmam lazım. 6 birim olduğunu görüyorum. Saydım. 6 birim olduğuna göre üçüncüsünden bölmem gerekiyor. Buradaki üçüncüsünden bölme işlemi yaptığımda şu dikkatimi çekiyor. Aslında bu kenar ortaya çizdiğim doğru parçası aynı zamanda yükseklik de olabiliyormuş. Özel üçgenlere geldiğimiz zaman söyleyeceğiz. Bu ikizkenar üçgenler için geçerli. Hatta bunun farklı bir özelliği daha olacak. Kenar ortay, açı ortay, yükseklik bütün hepsini taşıyacak bu. Ama dediğim gibi yeri gelince tekrar söyleriz. AB kenarına ait dediği için bak yine sayıyorum. 1, 2, 3, 4 olduğunu görüyorum. Nereden geleceksiniz bunun? Çizimini nereden yapacaksınız? Yine karşı köşesi olan C'den yapmanız gerekiyor. C'den nereye geliyorum? 2 birim uzunluktaki, yani 2'ye 2 ayırması gereken yere gelmem gerekiyor. Yine AB'de 1, 2, 3, 4, 5, 6. Üçüncüye gelmem gerekiyor. C'den buraya geldiğimiz zaman üçüncüye gelmiş olduk. Tamam. Peki burada verilen ABC üçgeninde AD kenar ortay olduğuna göre, yani kenar ortay ne demek? Bu uzunlukla bu uzunluk birbirlerine aynıdır. Yani bana diyor ki denklem çöz diyor. X'in ne olduğunu bul diyor. 2x eksi 18 eşittir x artı 12'ymiş. At bunu x'i bu tarafa, bunu da bu tarafa at. 2x eksi x eşittir 12 artı 18, x eşittir 30 olması gerekir. PRS üçgeninde VP, VR kenar ortay olduğuna göre tamam. Olduğuna göre PRS üçgenin çevresi nedir diye sormuş. Şimdi bu kenar ortay olduğuna göre arkadaşlar burada ayırdığı bölgelerin tamamının ne olması gerekiyor? Eşit uzunlukta olması gerekiyor. Burası 4 ise burası da 4'tür. Burası zaten 13 olarak verilmiş. Bunu ayıran herhangi bir şey yok. Burası 5 ise burası da 5'tir. O zaman bu kenar uzunluğu 8, bu kenar uzunluğu 10, bu kenar uzunluğu da 13'müş. 8 artı 10 artı 13 bizim cevabımız olacak. 18, 13 daha 31 santim olması gerekir. KLM üçgeninde LM kenarına ait, yani şu kenara ait kenar ortay hangi noktadan geçer diye sormuş. Hemen sayalım bunu. Kaç parça var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parça var. 8 parçanın dördüncüsü kenar ortayın geçeceği yere denk gelmesi gerekir. Yani buradan indiğimiz zaman aşağıya bakın dördüncü noktaya geldim. Demek ki aradığım noktada B noktasıymış diyebiliriz. Kenar ortayda o zaman özetlersek bilmemiz gereken şey şu. Yine karşı köşeden çiziyorsunuz. Hangi kenara ait kenar ortayı çizecekseniz karşı köşeden gelmesi gerekiyor. Karşı köşeden indirdiğinizde iki eş parçaya bölüyorsunuz. Kenar ortayların kesim noktası o üçgenin ağırlık merkezi oluyor diyoruz. Bu video burada bitiyor o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.